Bel fıtığıyla tanıştım ürünlerle. Painless Night G L U ürünüyle.
Evet. Yine teknolojik ürünler. <laughs>
Gerçekten şöyle teknolojik ürünler. Ee, hani baktığınız zaman basit görüyor. İnsan bir banta benziyor ama arkasında çok ciddi bir know-how. Yani etken maddenin e, transdermal olarak deri üzerine geçebilecek şekle getirilmesi, bunun kaliteli ürünlerle birleştirilip insan vücuduna zarar vermeden ki çok hassas ürünler. Yani bugün baktığınız zaman bütün e, bitkisel gıdadan e, ilaç endüstrisine kadar ciddi sertifikasyonların olması gereken ürünler. Benim e, samimi söyleyeyim bu zamana kadar hep kaçtığım ürünlerdi. Hani kendim ben bu işi yaparsam ben bunları üretmek istemem. Çünkü sertifikasyon süreçleri o kadar zor ki Alişan Bey.
Şeyde takılıyorsun yani öyle ya da ticaretin bir yerde <laughs> şeye takılıyor.
Çok zorluyor. Çok zorluyor. Üreticiyiz. Şunu karşılaştırmaya başladık ürünlerle tanıştıktan sonra. Dedik ki neden daha fazla çalışıyoruz? Yani biz nihai ürünü, yani çelik, demir, bronz makinede herhangi bir ham maddeyi alıp nihai ürüne kadar getirdiğim, getir, getirdiğimizde harcadığımız emekle bu işlerde bu emekleri komple bertaraf edip tamamen satış ve pazarlamasına odaklanmak bize çok ama çok mantıklı geldi.
Müthiş bir iş yükü geride kalıyor aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Ee, ve inanın hani dışarıdan böyle sadece insanlar nihai ürüne bakıyor ama hepsinin arkasında çok ciddi bir hikaye var.
Operasyon var yani.
Yani kan var, ter var, <laughs> operasyon var, uykusuz geceler var, moral bozuklukları var, hayal kırıklıkları var. Ee, gerçekten nihai bir bir ham maddeyi nihai bir ürüne haline getirmek bambaşka bir e, konu.
Şimdi aslında ben e, OneMoreInternational firmasında özellikle e, üst düzey yöneticilerimizle ve e, başkanlarımızla beraber çok fazla zaman geçirdiğim için e, Hadi Bey'in bahsettiği olayı az buçuk tahmin ediyorum. Yani bu ürünün üretilmesinden, Sağlık Bakanlığı'ndan, onayından, lojistiğinden, yurt dışı ihracatından, operasyonundan, ürünün buraya gelmesinden, paketlenmesinden, siparişin girilmesine arka tarafta öyle müthiş bir hummalı çalışma var ki ben kendi adıma şunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Ben hiç, yani ben şirket açmak istemem. Yani tüm bu yükü kendim taşımak istemem. Çünkü ben kılçıksız sadece tanıtımını yapıyorum. Ürünü kullanıyorum, memnun kalıyorum. Sadece tanıtımını yapıyorum ve bununla alakalı organizasyon kuruyorum ve e, arka taraftaki bütün operasyonlardan e, münezzeh bir şekilde sadece ürünü tanıtarak kazanç elde ediyorum ve çok temiz bir kazanç elde ediyoruz.
Şimdi burada değinmediğiniz bir nokta var. Ee, OneMoreInternational Network Marketing, yani tavsiye ticareti olarak Türkçe'ye çevirelim. Ağ pazarlaması, tavsiye ticareti, işte çok katmanlı pazarlama, multilevel marketing. Bu işin dünyadaki, evet, e, dünyadaki e, jargondaki isimleri.
Doğrudan satış.
E, asıl burada önemli olan şu.
Siz yirmi dört saatiniz yirmi dört saatiniz boyunca çalışabilirsiniz. Burada önemli olan network marketing şek- e, sayesinde bu yirmi dört saati bir günde iki yüz saate, iki bin saate, belki yirmi bin saate çıkarabiliyor olmanız.
Evet.
Biz e, dört yılda ham maddesinin satın alımından ürünün işte e, bir sürü makine prosesi, ürünün nihai hale getirilmesi, montajı, kalite kontrolü ve testi bambaşka sıkıntılı işlerdir. Özellikle o kısım çok önemlidir.
Ayrı bir
E, uluslararası ticarette şöyle bir şansınız yok. E, ürünü gönderdiniz, o olay bitti.
olay bitti değil.
Yani o ürün mutlaka test edilmiş ve çalışıyor. Son derece emin olduğunuz şekilde gitmesi gerekiyor. Ee, tekrar geri getireyim, bunu değiştireyim. Bunlar çok büyük maliyetler. Hataların e, göz ardı edilmenin çok büyük maliyetleri var. Network marketing sayesinde e, biz yıllık iki yüz elli gün sabah sekiz gece on bir çalışmak zorunda olmadığımızı fark ettik. E, yılın işte elli iki hafta, biz bunun on haftası değil de hani en azından bir yirmi beş haftasını <laughs> evde geçirelim.
Daha free. <laughs>
Kendimize daha fazla vakit kalsın ve odaklandığımız şey bambaşka. Bir tarafta üretime odaklanıyoruz, kalite kontrole, e, testlerine odaklanıyoruz. Biz sadece bunun satış, pazarlama ve iş geliştirme kısmına odaklanalım.
Evet.
Zaten sistem sayesinde çok ciddi bir getirisi var.
Kesinlikle.
Ee, biz girişimciler, tecrübeli insanlar olarak şimdi bütün bu prosesleri tahmin edebiliyoruz. Tabii ki hiç üretmedik ama kendi yaptığımız işten dolayı tahmin ediyoruz.
Evet.
Herhangi birinin paketini yaptırmak, paketinin üzerindeki dizaynı yaptırmak, paketi komple satın almak, ürünlerin ham maddelerini satın almak, bunların arka taraftaki lojistik operasyonları inanılmaz derecede güç işler. Şimdi ürünlerden çok güzel bir sonuç aldık.
Evet. O da önemli.
Ee, ağır bir bel fıtığı hastasıydım. Ayrı bir videom var. Ee, bunda da bir link atarsınız.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs> Ee, sonuç alınca şöyle, illaki bunu biz iş olarak yapmak için şu değerlendirmeyi yapmak zorundayız. Aa, benim bel fıtığıma çok iyi geldi ama biz şunu değerlendiriyoruz. Biz bu işten para kazanır mıyızı değerlendiriyoruz. Bugün e, geldiğim profesyonellik noktasında Türkiye üzerinde uluslararası ticarette mukayeseli üstün olan herhangi bir ürünün ihracatını yapabilirim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ticari anlamda
Tanıtabilirim, satabilirim, bir bayileşme, dünyaya oturtturabilirim bunu. Yani bu kadar kendime güveniyorum.
evet. Öncelikli nokta aslında o mukayeseli üstünlük olması önemli.
Kesinlikle öncelikli nokta mukayese üstünlük. Bu zaten bilimsel bir tarafı. Bir ürününüz var, yurt dışına satacaksınız. Mukayeseli üstün mü bu ürün? Kalite, fiyat Özellik, inovasyon. Bunlar e, uygun mu? Buna uygun mu? Geri tarafta pazarlama tarafında işte dört P'si, e, bunları tamamen herhangi bir üründe oturtturabiliriz. Biz şu kıyaslamayı yapıyoruz. Biz o ürünü satarsak mı daha fazla para kazanırız? Evet. Bu ürünü satarsak mı daha fazla para kazanırız? Burada dış ticaret firması olarak varız. Kendi ürettiğimiz ürünler var. Ayrıca bunun yanında da farklı ufak üreticilerin e, uluslararası departmanı gibi çalışıyoruz. Yani satış, pazarlama, lojistik, finansman, desteklerin takibi, ürünlerin müşteriye ulaştırması ve müşteriden geri gelen e, feedbacklerin üreticiye ulaştırması şeklinde de çalışıyoruz. Biz bunu yaparken şuna bakıyoruz. Biz bu üründen para kazanacak mıyız?
Evet.
Biz bu işe girdiğimizde de bunu değerlendirdik. E, ve şuna vardı, yani şu kanıya vardık. Çok daha fazla para kazanırız. Biz bu ürünlerin e, network marketing e, ile birlikte organizasyonunu kurup satışı ve pazarlamasından çok daha fazla para kazanırız ki kazandık da. Yani e, üç buçuk aylık biz ürünleri aldık, kullandık e, ve işe başladığımızda üç buçuk aylık sonucunda kırk bin T L sadece prim geliri elde ettik.
Evet.
Biz şirketi ilk kurduğumuzda altı ay cebimize para çekememiştik şirketten.
Önemli bir örnek.
Çok önemli bir nokta.
<laughs> Evet.
Çok önemli bir nokta.
Şeye de gelebilir miyiz?
Ee,
Ben şunu çok merak ediyorum. Klasik ticarette sıfırdan ticaret e, şirket inşa eden birisi olarak bu şirketi siz iki katına çıkartmak ya da ölçeği büyütmek için e, ödemeniz gereken bedeller neler? Ve network'te ticareti ölçeklenmek için ödeyeceğiniz bedeller neler olabilir?
çok iyi.
Yani aradaki fark nedir?
Direkt rakamsal karşılaştıralım çok basit bir şekilde.
Aynen.
Ee, bugün istediğiniz hesabı yapabilirsiniz. Kira, elektrik, su, internet, mali müşavir, kuruluş masraflarını saymıyorum. Sadece şunu söylüyorum size. Dükkanın veya herhangi bir işletmenin anahtarını çevirmek için gerekli olan aylık gider.
Sabit gider.
Yani sabit gider. Bugün e, en basit kirayla en evinde yap, evinizde yapıyor olduğunuzu düşünün. Aylık beş bin liradan, eksi beş bin liradan başlıyorsunuz. Evet. Yani yapmanız gereken şu, beş bin liranın bir üzerinde bir ciro yapacaksınız. O cirodan da size, hani beş bin liranın üzerinde bir ciro değil, özür dilerim.
Kâr
Kar elde edeceksiniz. Onun üzerinde elde ettiğiniz karı da e, cebinize koyarken ağır vergilerle <laughs> karşılaşacaksınız.
Ha, ekle.
Yani çok iyi biliyorsunuz.
Hoş geldin. <laughs> Aynen.
E, ülkemizde, bu sadece ülkemizde değil, bütün dünyaya bakıyorum. Bütün dünyada çok yakın zamanda da bütün hükümetler birleşti. Artık arkadaşlar vergisiz bir şey yok dedi.
Evet.
Çağırdılar İrlanda'yı. Dediler ki en az yüzde on beş gelir vergisi okuyacaksın. Yani artık dünyada gelir vergisi alınmayan bir yer kalmamış durumda.
Ve bu iş yapmak için çok güzel bir iş. Nedenini söyleyeyim. Matematiksel olarak anlatıyorum. E, dükkanın anahtarını çevirdiniz, eksi beş bin kar etmek zorundasınız. Daha üründe mal yok. Tanıtım yok.
Ortada.
Reklam yok. E, kendiniz üreticiyseniz yapmanız gereken bir sürü yatırım var. Paket yatırımı, e, ambalaj tasarımı, danışmanlık, avukatlık, e, mali müşavirlik, yapmanız gereken bir sürü yatırım var.
Ambalaj, tasarım, müşavirlik. <laughs>
Ve o yatırımların geri dönüşümü bile hani şunu düşünüyorsunuz. Yani dört yılda mı çıkar, iki yılda mı çıkar, acaba nasıl bir e, süreçte çıkacak ve ne kadar emek harcamasınız? Burada şu.